Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar, ben Ensar. Bugün sizlerle beraber gizli <clears throat> burada ilk başladığınızda arkadaşlar, burada savaşçı kısmı olmaz. Gizli yeri göstereceğim arkadaşlar. Kontrolleri düzenle yapıyorsunuz arkadaşlar. Ben bunları büyüteceğim. Tabletten oynuyorum şu an. Şunu şuraya al. Bunu böyle yap. Bunu böyle yap. Bunu da büyüt. Bunu buraya koy. Kalsın. Şunu böyle yap. Böyle kalsın. Sonra kaydet diyorsunuz. Alın size işte yer. Çat. Böyle yapıp gitmiyor arkadaşlar. Bakın böyle oluyor. Oynayabiliyorsunuz burada istediğiniz kadar. 15 dakika sonra atıyor tabii. Bunu herkes biliyor. Her neyse, beni izlediğiniz için çok sağ olun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.